Bak burada kartopu var, al bunu. Şş. Al bu kartopunu al. Bak burada burada. Şimdi bana bak. Bana bak, senin fotoğrafını çekeceğim. Gül. <laughs> Atma bana, atma. Bana atma. <laughs> Tamam gel burada oyna gel. Gel buraya gel, burada oyna. Buraya gel. Koş koş koş. Koş şimdi koş. Bana doğru koş. Tamam bana doğru koş. Bana doğru koş hadi, video çekiyorum. Koş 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 koş. Ay buraya kadar gel, buraya kadar gel. Koş. Şimdi kar topu yap, kar topu yap. Ha burada yap, bak burada yap. Şurada yap. <laughs> Ne oldu, kar topu olmadı ki, kar topu yap. Bana atma. Bana lan, bana atma. <laughs> Bana atma. <laughs> Gel şimdi senin biraz fotoğrafını çekeyim. Gel.